Yine sizlerden sıklıkla soru olarak muhatap olduğumuz bir mesele. Sıklıkla birileri tepenize attırıyor gibi gözüküyor. Var mı öyle çok atarlandığınız, sinirlendiğiniz durumlar ikili ilişkilerde, diğer insanlarla? Oluyordur değil mi arada? Böyle bazılarımız kendini bu tip durumlarda daha iyi kontrol edebiliyor. Bazılarımız daha mizaç olarak sakin olabiliyor ama çoğumuz, mesela ben, belli bir yerden damara basıldığı zaman böyle bir fıttırabiliyoruz. Normal normal konuşup halledebileceğiniz bir mesele bir anda büyük bir meydan savaşına dönüşebiliyor, bir kavgaya dönüşebiliyor, uzun süre küslüklere falan neden olabiliyor. Bu işte yabancısı olduğumuz bir durum değil. Ve bazen de, yani hatta çoğu zaman şöyle bir şey var. Bir kişiyle aranızda yaşanan böyle bir gergin durumu üçüncü bir kişiye ve arkadaşa anlattığınız zaman diyor ki ne var bunda bu kadar coşacak ya diyor. Yani şöyle deseydin ya, şöyle yapsaydın ya falan. Bir taraftan ona gıcık oluyorsun. Yani senin için söylemesi kolay. Ama sonra gidip düşünce hakikaten ya bir de şöyle diyeydik iyi olacaktı falan diye. Bir de buradan pişmanlık biriktiriyoruz. Yani keşke öyle yapmasaydım, keşke öyle söylemeseydim. Şimdi daha evvel pişmanlıkları konuştuk. Pişmanlıklarımızın büyük bir kısmı aslında diğer insanlarla ilişkilerimize yönelik olarak ortaya çıkıyor. Pat diye bir şey diyorlar. Biz de pat diye bir şey diyoruz. Pat diye bir şeyler oluyor. Biz ne olduğunu anlamadan ateş bacayı sarıyor bende. Bir şeyler oluyor o sırada. Ve sonra sonra düşündüğümüzde diyoruz ki başka türlü olabilirdi. Başka türlü olabilirdi. Keşke öyle demeseydim. Keşke öyle yapmasaydım. Bazen şöyle oluyor. Keşke öyle yapmasaydı. Fakat öyle yaptı. Ona yapacak bir şey yok. Hemen dönüyorsunuz. Peki ben o durumda ne yapabilirdim? Hmm, başka bir şeyler yapabilirmişim. Onu yapamadığım için bunlar oldu. Bugünkü konumuz sinirsiz iletişim mümkün mü? Bunu nasıl yapacağız? Allah muhafaza, sinirsiz olmak çok kötü bir şey. Bir kere ben sinir bilim uzmanıyım. Allah sinirden uzak etmesin. Sinir sistemi güzel bir şey çünkü. Yani şu anda konuşmamızı, iletişim kurmamızı, yaptığımız her şeyi yapmamızı o yönetiyor zaten. Sinirsiz derken yani böyle asabi olmadan, fıttırmadan, dengeyi, şirazeyi kaybetmeden nasıl iletişim kurarız? Bunu anlayabilmek için de ben bu bölümde sizlere kısaca biz niye fıttırıyoruz biraz onun biyolojisini acık açmak isteyeceğim. Çünkü pişmanlık oluşturan şeyler daha evvel konuşmuştuk. Bilincimizi kullanmadan otomatik pilotta davrandığımız zaman başımıza gelen şeylerden oluşuyordu. Hatırlıyor musunuz? Geçmişte pişman olduğumuz her şeyin ortak özelliği budur. Düşünmeden bir şey yaparız, bir şey söyleriz. Sonra deriz keşke öyle yapmayaydım. Otomatik pilotta ve hiç düşünmeden yaptığımıza göre bunun içeride mekanizması olması lazım. Ve defaatle benzer şeylerden pişman olduğunuzu fark etmişsinizdir. Yani mesela eğer bir çam devirdiyseniz o tek değildir. Yani metafor olarak. Onu sıklıkla yapıyor olabilirsiniz. Yani ve durup düşünmeden konuştuğunuzda genellikle başınıza böyle bir şey geliyorsa eğer, orada bir mekanizma olmalı. Şimdi bu mekanizma nedir? Ya da birisi size bir şey söylediğinde tetikleniyorsanız mesela bir konu.
Ne bileyim işte benimle bir konuda dalga geçilirse mesela benim çok tepem atıyor diyelim. Fakat başkasıyla aynı konuda bir şey söylediğin zaman o aynı şey olmuyor. Bir tek bende oluyor. Niye bende oluyor? Demek ki bende bir mekanizma var. O tetiklenme dediğimiz şeyi bir anlayabilmemiz lazım. Pişman olmamak için ne önermiştik hatırlayan var mı? Daha önceki bir bayağı pişmanlık konuştuğumuz bir program vardı. Orada ya da Açık Beyin'e gelmiş gitmiş arkadaşlarımın da hatırlayabileceği bir mekanizma vardı. Pişman olmamak için ne yapmak lazım? Çıkarın kağıtları. Öyle boş boş program dinlemek yok. Sınav yapacağım bugün. kırk bir bölüm olmuş. Daha ne yapayım? Durunca bilinç devreye giriyordu. Hatırladınız mı? İnsan durmadan böyle hızlı davranmaya kalkarsa otomatik pilotta hayvanların kullandığı devrelerle hareket ediyordu. Ama durduğunuz zaman başka ne yapabilirim sorusunu sormaya fırsatınız oluyordu. Menüyü açıyordunuz, bir bakıyordunuz. Daha sonra pişman olmamak üzere şimdi şu anda yapılabilecek en iyi hareketi seçmek için bir zamanınız oluyordu. Ve onu seçtiğiniz zaman da daha faydalı, daha işlevsel bir yöne doğru gidebiliyordu işler. Ama çoğu zaman buna vakit bulamayabiliyorduk. Bir de bir şey daha vardı hatırlayın. Bugün konuşacağımız konu için bence önemli. Yabancı insanlarla iletişim kurarken hep genellikle kibarız, dikkatliyiz değil mi? Şimdi bak burada bir kısmımızla yeni tanışıyoruz. Herkes çok kibar. Ah canım cicim falan. Ama belli bir süre muhabbet ilerlediğinde mesela sizle ben atıyorum altı ay boyunca her gün görüşsem dersiniz ki Sinan Hoca şöyle, Sinan Hoca böyle. Sinan Hoca ile ilgili bir takım kısa yollar oluşturursunuz zihninizde. Ve bu şöyle bir şeye sebep oluyormuş. Araştırmalar onu gösteriyordu. Hatırlayalım tekrar. Bize yakın olan insanlar konusunda çok yanılıyoruz. En fazla yanıldığımız insanlar, düşünceleri, duyguları konusunda en fazla çuvalladığımız insanlar, doğru tahmin edemediğimiz kişiler yakındakiler. Uzaktaki yabancı olan insanlarla ilgili daha dikkatli ve uyanık olduğumuz için yanılma payımız düşük. Ama bizim çocuk hep böyle yapar, bizim bey böyledir, bizim hanım işte hep böyledir falan dediğimizde aslında zihinsel kestirmeler kullanıyoruz ve bunlar yakınlarda çok fazla çalışıyor. Dolayısıyla eşinizi, çocuğunuzu, anne babanızı, yakınınızda olan insanları anlamak için belki bir tık daha dikkat göstermek, biraz daha yavaş iletişim kurmak iyi bir fikir olabilir. Peki bunları yapmıyorsak, bu farkındalıkları eyleme dönüştürmüyorsak ne oluyordu? Farkındalık eyleme geçmiyorsa pişmanlık oluyordu, hatırladınız mı? Farkındalığa göre davranmak lazım. Şimdi bugün de çok özür dilerim, bir farkındalık yaşayacağız. Gereğini yapmanız gerekecek. Bir de ben bunları sürekli anlatan bir insan olarak ben yapmayınca daha da kötü oluyor. İnsanlar hem derste anlatıyorsun hem burada böyle yapıyorsun falan filan diye kızıyorlar haklı olarak. Fakat bunlar antrenman gerekiyor. Otomatik davranışlarımız milyonlarca yıllık bir geçmişten geliyor sevgili dostlar.